Çocuklar hadi geç oldu, hepiniz çadırlarınıza hadi.
Hocam bu halde hiçbirimiz uyuyamayız ki.
Yavrum burada da böyle bekleyerek yapacak bir şeyiniz yok. Hadi.
Çocuklar yarın uzun bir gün olacak. Dinlenseniz iyi olur.
Hadi itiraz istemiyorum çadırlarınıza hadi. Allah'ım delireceğim.
Biz de kendimizi kötü bir sona hazırlasak iyi olur galiba.
Cerrah saçmalama Allah aşkına lütfen saçmalama. Komutanım. Hayırlı haberler verin ne olur.
Ne yazık ki bir gelişme yok. Arama kurtarma çalışmalarına bu gecelik ara veriyoruz.
Komutanım ara veremezsiniz. Nasıl ara verirsiniz?
Olur mu öyle şey çocuklar gece vakti dışarıda?
Merak etmeyin, yarın gün aydınlandığında tekrar arama yapmaya başlayacağız.
Komutanım bırakamazsınız böyle.
Bakın, bunu söylemek istemezdim ama kurtulmuş olsalardı çoktan bulurduk.
Ne diyor?
Ay. İçim geçmiş. Niye uyandırmadın beni? Var mı bir haber? Ne oldu?
Hiçbir haber yok. Beklemekten başka çaremiz de yok. Bir de çok yorgundum, onun için uyandırmadım.
Ay Allah'ım ya. Çocuklar. Çocuklar. Hadi, hadi, hadi kalkın toparlanın. Gidiyoruz. Kalkın.
Hocam nereye gidiyoruz ya?
Çocuklar yeter tamam. Gidiyoruz. İki gündür arıyorlar arkadaşlarınızı ve haber yok. Burada daha fazla perişan olmanın alemi de yok. Aileleriniz merak içerisinde. Sizi yanlarında istiyorlar. Artık gitmemiz lazım.
Nasıl yani? Bütün aramalar durduruluyor mu?
Hayır Gözdeciğim, hayır. Tabii ki durmadı. Ama bizim elimizden bir şey geliyor mu? Gelmiyor.
Çocuklar ben buradayım. Bir gelişme olursa sizi haberdar edeceğim. Merak etmeyin.
Ya hocam en azından birkaçımız bekleseydik burada da.
Evet hocam. Evet hocam lütfen. Lütfen itiraz istemiyorum. Hadi çocuklar. Hadi üfleyip üflemeyi bırakın hadi.
Ben o törene katılamam arkadaşlar.
Yok vallahi ben de katılamam.
Biz ne kadar kabul etsek de etmesek de onları kaybettik.
Ya kaç gün oldu? Her dakika bunu düşünüyorum ben. Yani kendime hala olanlar gerçek mi diye soruyorum.
Ya sanki sınıfa girince karşılaşacağız, ne bileyim koridorda göreceğiz, kavga edecekler de ayıracağız gibi geliyor bana.
Arkadaşlar hadi. Bütün okul bahçede bir biz yokuz.
Oğlum içimizden gelmiyor ki.
Ya benim geliyor mu sanki be oğlum? Onları düşünmeden bir dakika bile duramıyorum. Ama orada toplanmamızın sebebi onlar. Onun için bizim de orada olmamız lazım. Hadi.
Cerrah abi yok.
Cerrah abi hala oradaymış. Yani ekipler aramayı bırakmış ama Cerrah abi adamlarıyla hala aramaya devam ediyormuş.
Şerifim tören için hazırız.
Müdür Bey şöyle kalın.
Sevgili Gedikpaşa Anadolu Lisesi'nin kıymetli öğrencileri, bugün burada hiç de hoş olmayan bir nedenden dolayı toplanmış bulunuyoruz. Bildiğiniz üzere on B sınıfından Koray ve Sevda kardeşimiz ne yazık ki hala kayıp. Ama aramalar devam ediyor. Dualar devam ediyor. Umudumuzu kaybetmiyoruz çocuklar. Allah büyük. Bir de şunları gözüm görmesin. Bakın yalvarıyorum. Artık Koray ve Sevda aramızda değil gibi düşünmenizi istemiyorum. Onlar sadece kayıp. Daha kötüsünü de düşünmek istemiyorum. Bir de ne olur rica ediyorum şu şu fotoğrafları yakalarınızdan çıkartın. Umudumuzu asla kaybetmiyoruz çocuklar.
Koray? Sevda?
Kızım ya ben fenalık geçiriyorum ya da Koray ve Sevda orada. Sevda orada. Sevda iyi misin?
Abi siz niye geldiniz buraya? Eve gitseydiniz biz gelirdik yanınıza.
Sevda buraya gelmek istedi.
Neredesiniz siz? Ha? Ne oldu? Neler geldi başınıza?
Hocam, her şeyi anlatacağım.
Hadi çocuklar. Hadi.
Şerifim, ya bunlar şimdi yalnız geldiler ya. Atlarının başına bir şey gelmiş olmasın?
elli lira üstü alışverişe verilen eşantiyon beyinli gereksiz ya. Lafa bak Allah aşkına. Oğlum şunları kaldırın hadi ya. Koray.
Ya bir anda sizi su üstünde göremez olduk. Yani sonra ne oldu?
Akıntı içerisinde tek derdim Sevda'yı yakalamaktı. Sürekli su yutuyorduk.
Sevda! Sevda! Sevda!
Suyun yavaşladığı anda Sevda'yı yakaladım.
Sevda!
Suyun soğuğu resmen içime işlemişti. Sevda hareket etmiyordu. O an, o saniyeler ne kadar sürdü bilmiyorum.
Sevda! Sevda kendine gel! Sevda!
Sevda! Sevda iyi misin? Sevda! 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 Sevda ölemezdi. Sevda! Sevda iyi misin? Sevda! Sevda! Ah. Sevda! Sevda! Sevda iyi misin? Sevda! Sevda! Sana bir şey olsa diye kendimi asla affetmezdim. Sevda. İyi misin?
Koray çok üşüyorum.
Üşüme. Tamam. Üşüme, ben buradayım. Bilmiyorum, kaybolduk, bilmiyorum. Gel gel buraya gel. Ya ne oldu?
Ah, Koray. Bacağım. Bacağım.
Ne oldu?
Ah, Bacağım.
Gel.
Ah, Koray.
Bekle bekle. Neresi?
Ah.
Bravo, tamam bekle bir dakika.
Ah.
Bekle.
Ah. Ah. Koray.
Neresi?
Ah.
Tamam gel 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 bana bak bana bak.
Ah.
Tamam geç. Geçti geçti geçti.
Üşüyorum.
Gel. Gel.
Koray çok üşüyorum. Çok üşüyorum.
Gel. Tutun bana.
Ah. Ah. Basamıyorum. Basamıyorum.
Daha sonra ormanlık arazide ilerlemeye çalıştık. Kaybolmuştuk.
Bir dağ evi buldum. Sevda kendinde değildi. Onun yanından ayrılmadım hiç. Ormandan yiyebileceğimiz ne varsa topladım. Sevda'yı bir an bile yalnız bırakmadım. Sonra şükürler olsun ki kendine geldi.
Koray.
Sevda,
Neredeyim ben?
kendinde değildin. Ama şimdi daha iyisin.
Kaç gündür buradayım?
Üç gündür.
Ne? Üç gün mü?
Ama şimdi daha iyisin. Şükürler olsun. Daha sonra beraber yola koyulduk.
Ben bir yürümeyi deneyeyim mi?
Sonrasında da bir köylü bizi buldu. Onun sayesinde buraya kadar geldik.
Köylü olmasaydı belki şimdi hala ormanda yaşam mücadelesi veriyordu.
Hocam.
Canım.
Derslerde bunlar bizim gerçek hayatımızda ne işe yarar diyoruz yani. Halt ediyoruz. Eğer sizin ilk yardım dersiniz olmasaydı ya da doğa okuryazarlığı kampı olmasaydı belki de şu an ölmüştük.
Tövbe estağfurullah. Çocuklar demeyin öyle şeyler. Allah korusun. Sağlıklısınız. Yanımızdasınız ya, önemli olan o. Tamam hadi düşünmeyin öyle.
Burak, keşke siz dinleseydim. Rafting hocası olmadan böyle bir işe kalkışmak çok saçma oldu.
Gözünüzü dört açın.
Cerrah Bey! Cerrah Bey! Şerif Bey aradı az önce.
Ben de seksen sefer aradı, konuşmak istemiyorum. Boş tesellilerle uğraşacak vaktim yok.
Cerrah Bey, Koray hayattaymış, dönmüş.
Ne diyorsun sen Sadri?
Koray da Sevda da iyiymiş, okula uğramışlar. Şerif Bey aradı size müjdeyi vermek için ama ulaşamadım dedi.
Tamam hadi yürüyün, okula gidiyoruz.
Müdür Bey ikisini de evlerine yollamış.
Çok şükür kurtuldular. Yürüyün çocuklar, gidiyoruz.